İsteker teker inşallah, inşallah bu kadar önemlisi hem sizle hem yazılıp alacağız ve o manavlarla beraber, o hayatla beraber e, sizin birbirine artık birbirine karşı karşıya gelmek gerekir. Zaten bu kadar kafiyedir. Allah'ın izniyle bize dua edin, bizler hakkını çarptı yani hepimiz yani. üzerindedir. Ve herkes bilirsin der ki bu dergah Allah yolunda çalışan bir dergahdır. Ve bu hırşidler Allah rızası için çalışıyorlar. Bakıyorsunuz nasıl yani eee geldiler ve Allah'ın şeriatına teslim oldular. O zaman yakın olan uzakta herkes bilsinler ki onlar mal peşinde değillerdir. Bunlar Ümmet-i Muhammed'in hizmetinin peşindedirler. Tartışmaları da bunun yüzündedirler. Onun için kimse bu bunlardan aleyhinde yorum yapmasın, kötü şeyler söylemesin. Buna Ümmet-i Muhammed'in bütün insanların ıslahına... Çünkü biz bu dünyaya bir sefer geliyoruz ve ondan sonra intikal edeceğiz. Allah'ın huzuruna gideceğiz. Al İslam'a teslim olanlar Salih ameller yapanlar cennete gidecek, yapmayanlar münekkar çenneme gidecekler. Onun için herkes e, eline geldiği kadar İslam'a tabi olsunlar, şeriat'a tabi olsunlar. Halaslık, fırtınma yolu budur, başka yol yoktur. Bu derya Allah'ın izniyle, Allah, iznine, Allah yolunda çalışan zahirlerdir. Kimsenin şüphesi olmasınlar, kimse kaymasınlar herkes yolunda devam etsinler, şaşmasınlar. Allah razı olsun. Seyyidlerim, şeflerim, kusuruma bakmayın. Hadımdan ziyade konuştum. Sura bakmayın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. La ruhi sadatina.